Merhaba YouTube, ben Mahmut Arslan. Beni zaten tanıyorsunuz. Bugün ise yanımızda ne var abi? Ford Focus Trend X var. Biliyorsunuz kanalımızda aynı marka, aynı model. Bu sadece iki bin yirmi dört model. Ford Focus Trend X vardı. Bugünkü aracımızın farkı ne acaba arkadaşlar? Bugünkü aracımız tabii ki de bir nokta beş litre EcoBlue motorlu dizel otomatik olan versiyonu sekiz ileri. Bir önceki Trend X'imiz neydi abi? Bildiğiniz gibi atmosferik olan bir nokta beş litre benzinli otomatik olan versiyonuydu. altı ileri otomatik olan versiyonuydu. Bugün bakacağız Ford Focus dizel otomatik nasıl bir araba? Güzel bir araba mı? Kötü bir araba mı? Ya aslında bunları söylüyorum ama abi araba zaten sınıfının lideri. Yol tutuşu desen var. Geniş hacim desen var. Yakıt ekonomisi desen var. Piyasa desen hayli hayli var. Bugün koy hemen bugün satılır. Biliyorsunuz bunlar klasik giriş cümleleri. Her neyse, videoyu beğenip kanala abone olduğunuzu düşünerekten ne yapıyoruz? Günahıyla sevabıyla Ford Focus Trend X. Abi Ford Focus'a şöyle dışarıdan baktığımızda mavi rengi çok güzel yakışmış. Benzinli manuel olan versiyon da vardı kanalda. Şu sağdan soldan bir yerden izleyebilirsiniz. Onunki böyle biraz daha değişik bir maviydi. Bugünkü maviye ayrı bir bayıldım. Böyle tam B M W'nin Esrol Blue'su var ya. Aynı onun gibi değil mi abi ya? Bak bu araba en boşun bir dolu paket abi. Şöyle dışarıdan başladık. Biraz geleneği bozacağım ama bak ne görüyorsun? Park sensörlerini görüyorsun ön tarafta. Başka ne görüyorsun? Şurada göstermiştik. Sis farlarımız mevcut. E, L E D sinyallerimiz, L E D farlarımız zaten mevcut araçta. Altında bak böyle burada çok güzel nikelaj döşemeleri var. Hava biraz yağmurluydu. Ondan dolayı aracın dışı biraz kirlendi. Kusura bakmayın lütfen. Her neyse şöyle bu tarafa doğru geldik abi. Bak bizi neler karşılıyor. Kaput. Kaput zaten hani anlatmaya gerek yok. Bir önceki kasanın ön tarafını biraz çirkin buluyordum ama bunun makyajsız olan versiyonunu. Makyaj olan versiyonuna bayıldım abi. Ön tarafı efsane güzel duruyor. Kaput diyorduk bu arada. bir, iki, üç, dört, beş parçalı bir kaputu var abi aracımızın. Mavi rengi gerçekten çok güzel. Biraz böyle aşağı doğru geldiğimizde ne görüyoruz? Radyatör ızgaramızı görüyoruz. Altında plakamız var, plakalığımız var. Ee, reklam amaçlı değil ama bugünkü aracı nereden kiraladığımızı zaten görüyorsunuz. Burada tekrardan bir tane park sensörü görüyorsunuz. Burada takip radarımızı görüyorsunuz. Dolu paketlerinde bu oluyor genelde. Aracımızın ön tarafı bu şekildeydi. Aracımızın şöyle yan tarafına doğru geldiğimizde sol taraftan devam ediyoruz. Klasik geleneğimizi bozmadan. Abi bugünkü aracımızda iki yüz beşe altmış R on altı lastiklerimiz var. Yani ne demek oluyor abi? Bugünkü aracımızda on altı inç jantlarımız mevcut. Şöyle yan tarafa doğru geldik. Bak normalde makyajsız kasasında aracın omuz çizgileri vardı. Şöyle gösterecek olursam omuz çizgileri bunda biraz daha kaybolmuş gibi duruyor. Aynalarımız olmazsa olmaz tabii ki de elektrikli abi. Sinyal ledlerimiz burada. Kapı kollarımız yanlamasına yerleştirilmiş, tutup çekmeli. Bu şekilde. Bugünkü aracımızda anahtarsız giriş çıkış özelliği yok abi, bilgin olsun. Bak burada neyimizi görüyoruz? Tabii ki de yakıt tankımızı görüyoruz. Anlattım kanaldaki dördüncü Ford Focus videosu. Yakıt tankımız zaten burada. Bak burada ne görüyorsun? Benim hiç sevmediğim bir olay. Nedir abi? AdBlue tabii ki de. Bunu böyle kapattık. Burayı da böyle kapattık. Aracın arka tarafına doğru geldiğimizde, ha söylemeyi unuttum. En boşun bir dolusu olmasına rağmen abi nedir? Bak görüyorsun arka camlarımız renkli, burası renkli, burası renk, şurası da renkli. Ön taraflar renkli değil ama bilgin olsun. Şöyle aracın arka tarafına doğru geldik abi. Bizi neler karşılıyor? Gördüğün gibi çok güzel arka stop farlarımız var. Makyajsız kasasıyla aynı aslında arka tarafı ama seviyorum abi, acayip derecede hoşuma gidiyor. Bak burada e, benim için bir artı, yani göze hitaben bir artı nedir abi? Araç dizel olmasına rağmen egzoz çıkışı böyle aşağıya doğru değil abi. Böyle kabak gibi koymuşlar, gayet güzel. Hazır egzoz çıkışı demişken burada neyimizi görüyoruz? Tabii ki de çeki demiri kapağımız var. Arka park sensörlerimizi görüyorsun. Bugünkü aracımızda herhangi bir şekilde geri görüş kamerası yok, bilgin olsun. Üçüncü toplanmamız burada. Aracın arka sis farı sadece şu sol tarafta oluyor. Bilgin olsun. Şöyle sağ tarafa da koysalarmış iyiymiş. Hani böyle simetri hastaları için iğrenç bir durum. Biliyorum, anlıyorum. En son olarak alt tarafta ne görüyorsun abi? Kedi gözünün içine park sensörünü yerleştirmişler. Yani kedi gözlerimiz de tamponun altına konumlandırılmış. Aracın zaten kocaman bagajı var. Şöyle geleneği bozmadan aracımızın etrafını üç yüz altmış derece döndük abi. Bu arada teknik bilgiye sizi boğmadan sağa sola hemen bir yere de aracın teknik verilerini koyuyorum. Aracımızın sol tarafında, sağ tarafında ek olarak sadece bir tank kapağımız mevcut. Başka da herhangi bir durumumuz yok. Şöyle yavaştan aracın içine doğru geldik. Focus'un kapısını açtığımızda bak bizi buralarda yumuşak bir kaplama karşılıyor abi. Yumuşatılmış bir sertliği var ama hani böyle çok can sıkıcı derecede değil. Bilgin olsun. Böyle çok aşırı aşırı sert bir şey değil. Sert bir maddesi yok.
Şurası biraz sert. Plastik sonuçta. Buralar suni deri gibi duruyor. Burada bir tane bezimiz var. Burada bir tane reflektörümüz var. Buralar sert olmazsa olmaz. Bak en boş, en boşun bir dolusu olmasına rağmen abi şuradaki kaliteyi görüyor musun? Buraları böyle kaplamışlar. Ne kadar güzel duruyor. Burası tabii ki de eşya saklama alanımız, şişe saklama alanımız. Aracımızın dört cam otomatiği mevcut. Biraz önce de demiştim, elektrikli aynaları mevcut. Açma kapama tuşları burada. Arka cam kilidimiz burada. Kapı açma kolumuz ise burada. Şöyle koltuğumuza doğru geldik abi. Bak koltuk çok güzel duruyor. Ya hani böyle biraz rahat bir koltuk. Tabii ki de alçaklık yükseklik ayarı mevcut koltuğumuzda. Baldır desteğimiz de var abi. Ama koltuğumuz elektrikli değil. İyi ki de değil. Böyle ileri geri oluyor. Bilgin olsun. Şöyle yavaştan aracın içine doğru oturduk. Ford Focus'un içine oturduğumuzda bak bizi çok güzel şık bir direksiyon karşılıyor. Buraları böyle deri abi. Bak şöyle dikişleri falan filan da var. Görüyor musun dikişleri? Burasını da böyle yapmışlar. Ben bayılıyorum. Uzun yolda şu harekete bayılıyorum. Takipçilerim zaten biliyordur. Freni bozmadan her zamanki gibi soldan başlayacak olursak bak ne görüyorsun? Ön arka sis farlarımız var. Otomatik far özelliğimiz var. Gösterge aydınlatma ayarımızı burada görüyorsun. Parlaklığımızı, alçaltma yerimiz. Burada havalandırma menfezimizi görüyorsun abi. Havalandırma menfezi de hani e, sınıfına göre gayet güzel, gayet kaliteli. Hani çok boş bir şey değil. Berbat bir şey değil. Burada tabii ki de sinyalimiz, selektörümüz vesaire. Direksiyona tekrar dönecek olursak bak burada hız sabitleyici ayarlarını görüyorsun. Burada ses sistemimiz. Aracın kornası bu şekilde çalışıyor. Burada multimedya ayarlarını buradan ayarlayabiliyorsun. Araç ayarları ve multimedya ayarları. Direksiyonumuzun tabii ki de alçaklık, yükseklik, derinlik ayarı mevcut. Bak bu şekilde. Gördün mü? Ben genelde şu şekilde kullanıyorum. Bunu burada kilitleyelim. Başka sileceğimiz. Şöyle gösterecek olursak. Tabii ki de arka tarafta yok. Sadece ön tarafta sileceğimiz mevcut. Bugünkü aracımızın bir önceki videoda söylemeyi unutmuşum. Son anda fark ettim montaj yaparken. Bak burada ne görüyorsun? Tabii ki de devir saatini görüyorsun. Araç dizel olduğu için biraz haldır haldır çalışıyor. Çalışmıyor değil. Aracımız toplamda burada kocaman bir bilgi ekranı var. Aracımız toplamda dokuz bin yüz otuz üç kilometrede abi. Hava yirmi beş derece. Aracın verileri var burada. Yaklaşık iki gündür aracı kullanıyorum. dört yüz yirmi dokuz kilometrede, dört yüz otuz kilometrede. Ortalamada dört nokta sekiz yakmış abi bu araba. Hani bak öyle de dikkat etmedim. Yeri geldi sporda kullandım. Yeri geldi gazladım ettim falan filan. Yokuşlarda kullandım. Yakıt tüketimi bu. Yani iki bin yirmi dört yılında hala dizel araba alınır mı e, sorusu insanın biraz kafasını karıştırmıyor değil. Alınır abi. Ki ben dizelin hastası bir insanım. Biraz böyle yukarı doğru gelecek olursak bak. Buraları görüyor musun? Ne kadar yumuşak böyle. Hani sert değil. Vuruyorsun herhangi bir şekilde tak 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 ses gelmiyor. Buraya geldik. Biraz daha yukarı çıktığımızda burada bir tane ruhsat saklama cebimiz var. Burada kapaklı bir aynamız mevcut. Fakat herhangi bir ışıklandırma mevcut değil abi. Burayı böyle kapattık.
Bu biraz sert ama bilgin olsun. Sonra biraz daha böyle yukarı doğru çıktık bak. Ne görüyorsun burada? Tabii ki de şoför tarafını bile tutamaç var. Hastasıyız böyle ince hareketlerin. Bu tarafa doğru geldik abi. Tavanımız zaten açık renkli. Benim acayip derecede hoşuma gidiyor. Devamlı takip edenler veya videolarımı izleyenler bilir. Buralar falan böyle e, açık renkli çok güzel duruyor. Işıklandırmalarımız bak bu şekilde de açabiliyorsun. Bu şekilde de açabiliyorsun. Bu şekilde de komple kapatabiliyorsun. Aynamızda herhangi bir karartma özelliği yok, bilgin olsun. Böyle biraz aşağıya doğru indik. Burada neyi görüyoruz? Gördüğün gibi Apple CarPlay, Android Auto özelliğimiz mevcut. Ama kablolu oluyor, bilgin olsun abi. Şöyle biraz sesine bakalım.
Evinin düşü. Rap'i çektim ayağınızın altından, hepiniz düşün. Bizler aynı düşün peşindeyiz, adı hip hop. Henüz on beş yaşında bir çocuğum ve adım hip hop. Adı hip hop ama o da bir gün
Böyle bir ses sistemi var. Buradan işte ayarları yapabiliyorsun. Bak burada bas ayarları falan filan ki ben ayarları hiç oynamadım abi. Bası bile yüksek değilmiş gördüğün gibi. Tizi daha yüksekmiş. Şöyle sıfırlayalım isterseniz. Yani şöyle bir sıfırlama yapalım. Tekrardan bir ses sistemine bakalım olmadı.
aşkınızdan ölür. Kimin cüzdanında para, onun arkasında yürü. Şimdi saat kaç, yıl ne zaman, peki kimde sıra? Biz zaten ölü başladık hayata, buydu kural benim.
Güzel. Gürül gürül ötüyor. Bak bu özelliğe bayılıyorum abi. Nedir? Uzun yolda vesaire giderken kapatabiliyorsun böyle ekranı. Hiçbir şekilde ışık gelmiyor. Bunlar zaten biliyorsun parçayı ileri al geri al durdur. Burada ise radyo frekansını ayarlama. Altında iki tane havalandırma menfezimiz var. Burada dörtlü flaşörümüzü görüyorsun. Burada ise havalandırma menfezlerinin açıp kapatma tuşları var. Biraz daha aşağıya indiğimizde ne görüyorsun? Tabii ki de airbag uyarısını. Klimamız çift taraflı değil abi. Tek taraflı bir kliması mevcut. Yani tek bir klima var. Tuşlu. Bildiğin gibi bunları uzun uzun anlatmayacağım sana, canını sıkmayacağım. Biraz daha aşağıya indiğimizde ne görüyorsun? Burada bir tane telefon saklama cebimiz var. İki tane U S B portumuz var. Nedir abi? Bir tanesi eski nesil, bir tanesi yeni nesil. Burada ise neyi görüyoruz? Tabii ki de çakmak. Çakmaklık olan çakmaklık girişi abi. Yani çakma olan çakmaklık girişi. Ama e, Apple CarPlay Android Auto'nun şöyle bir eksi yönü var. Nedir abi? Şöyle kablon olmadan herhangi bir şekilde çalışmıyor. Sadece Bluetooth'a bağlıyorsun. Bilgin olsun. Burada da güzel bir alanımız var. Geldik. Burada neyi görüyoruz? Tabii ki de güzel bir kaplaması var. Böyle biraz sert. Burada neyimiz var? Tabii ki de abi vites seçicimiz, vites tekerleği, vites seçicimiz veya da vites tekerleği, artık sen ne diyorsan. L özelliğini hemen hemen çoğu videoda anlatmıştım. Zaten biliyorsun sekiz ileri otomatik şanzımanımız var bugünkü aracımızda. Burada gördüğün gibi üç tane bardaklık cebimiz var. Burada bir tane küllüğümüz var abi. Küllük de böyle gayet güzel tatlış duruyor. Nedir? Buraya ufak bardaklarınızı veya işte sodalarınızı vesaire koyabilirsiniz. Buraya iki tane de Bu şekilde bir litre şişeleri bile sığdırabiliyorsunuz abi. Altında şurada bak görüyor musun? Işıklandırması da mevcut abi. Bunları tabii böyle kenarından çıkartıp temizleyebiliyorsun vesaire. Her neyse. Bunları böyle buraya koyduk tekrardan. Buraya gelecek olursak elektrikli el frenimiz var. Auto hold özelliğimiz var. Yani yokuşlarda falan ee, aracın geri kaymasını engelleyen özellik. Sürüş modlarımız var. üç tane sürüş modumuz var. Nedir? Spor modumuz, normal modumuz ve eco modumuz mevcut. Start stop iptalimizi burada görüyorsun. Burada park sensörlerinin iptali var. Burada bir tane e, kartlık koymak için yer var. Bak burası biraz kirli, özür diliyorum. E, şöyle gösterecek olursak burada da bir tane cebimiz var. Hani buraya da işte nedir abi? Şöyle cüzdanınızı vesaire koyabilirsiniz. Bu tarafa doğru geldiğimizde ise bak burada bir tane kol dayaması var. Kol dayamada böyle deri dikişlerini falan görüyor musun? Çok güzel, çok, çok tatlı duruyor. Ama eksisi nedir abi? Herhangi bir alçaklık yükseklik ayarı yok. Sadece böyle ileri geri oluyor. Burayı böyle açtık. Bak burada bir tane cep var. Altında ise şöyle bakacak olursak yaklaşık ne kadar şöyle bir avuç. Şöyle bir avuç mesafede bir saklama alanımız mevcut. Burayı da böyle kapattık. Son olarak torpidoyu unuttuk. Torpidoyu şöyle açtık. Yani yeterli derecede bir torpidosu var. Herhangi bir soğutma ısıtma özelliği yok ama bilgin olsun abi. Başka unuttuğum ne var? Tabii ki de son olaraktan emniyet kemerlerini de söyleyip arka tarafa geçelim abi. Emniyet kemerlerinin gördüğün gibi alçaklık yükseklik ayarı mevcut. Bu şekilde ayarlayabiliyorsun. E senin videoyu beğenip kanala abone olduğunu düşünerek ben de ne yapıyorum? Tabii ki de aracın arkasına geçiyorum. Ford Focus dizel otomotivimizin arka tarafına doğru geldiğimizde kapımızı şöyle açtık abi. Bak şöyle buralara bakıyoruz. Maalesef sert. Çok sert. Über sert. Ivana sert. Bu sahneyi biliyorsun.
Çok sert değil mi birader?
Bu artık über sert, hatta Ivana sert bu. Buraya bir tane bez koymuşlar abi. Hani biraz yumuşatmış. Bu arada arka tarafın da eşya saklama alanlarının içi kaplamalı, bilgin olsun. Arka tarafın koltuklarına doğru geldiğimizde ise arka tarafın koltukları da acayip böyle yumuşak tatlı duruyor. Neyimiz var? Tabii ki de burada izofix bağlantılarımız var. Herhangi bir kapağı yok ama bilgin olsun abi. Şöyle aracın arkasına doğru oturduk. Kapımızı kapattık. Kapımızı kapattığımızda bizi böyle biraz e, klostrofobik bir hava karşılıyor. Neden abi? Gördüğün gibi şurada görmüş olduğun camlarımız biraz önce dışarıda da söylediğim gibi renkli cam. Tabii ki de böyle tek tuşla açılıp tek tuşla kapanabiliyor. Gördüğün gibi. Ama hani şu an hava güneşli olduğu için çok da bir eksi yanı yok açıkçası.
Burada ne görüyorsun? Tabii ki de burada bir tane filemiz mevcut. Böyle eşya saklama alanı. Aynısı sağ tarafta da var abi. Bak burada ne var? Tabii ki de bir tane on iki volt soketimiz var. Çakmaklık olmayan çakmaklık girişi. Öndeki koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Beni zaten biliyorsun, boyum bir seksen altı. Ee, şu an doksan iki kiloyum. doksan iki kiloyum. Bak görüyor musun? Şöyle içini böyle biraz tıraşlamışlar. Bu biraz daha zekice olmuş. Şöyle tıraşlı yerinden baktığın zaman üç parmak. Tıraşsız yerinden baktığın zaman ise şöyle bir parmak bir boşluk var. Şöyle baş mesafesine bakacak olursak da bak. Şöyle dik duruyorum gayet de. Ne kadar? Şöyle bir karış. Yani dört parmak bir boşluğumuz var. Herhangi bir kol dayamamız yok abi, bilgin olsun. Bu arada şöyle gösterecek olursam sizlere biraz kamerayı kaldıracağım. Tavandaki aydınlatmamız da bu şekilde dokunmalı, yani böyle basmalı. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz sayın takipçilerim ve arkadaşlarım. Arka tarafta başka anlatacak açıkçası çok da bir şeyimiz kalmadı. Dediğim gibi herhangi bir kol dayaması yok. Koltuklarımız iki artı bir. Ee, Isofix bağlantılarımız var. Ee, başka da ışıklandırmayı da gösterdim zaten. Başka bir şey kalmadı arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bagaja geçiyoruz. Focus M K dört makyajlı kasanın arka tarafına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar, biraz önce zaten söylemiştim. Bak burada bir tane köpek balığı antenimiz var. Arka camımız renkli. Üçüncü stoplanmamızı görüyorsun. Altında Ford amblemimiz, altında Focus yazımız, plakamız ve plakalığımız. Stop farlarımız yanlamasına yerleştirilmiş, uzunlamasına. Park sensörlerimizi görüyorsun. Burada difüzörümüz var siyah renkli. Burada çeki demir kapağımız var. Burada ise egzoz çıkışımızı görüyorsun. Ford Focus'un bagajını şöyle açtık. Bagajımız manuel abi. Bilgin olsun. Hani bagajda abi öyle çok ahım şahım bir şey beklememek gerekiyor. Neden? Çünkü bu araç aslında yük taşımak için üretilen bir araba değil. Yol yapmak için üretilen bir araba diyebiliriz. Burada yangın tüpünün bağlantılarını, hani koyma yerlerini görüyorsun. İçi zaten yumuşacık, böyle buraları falan filan yumuş yumuş abi. Burada ise neyi görüyorsun? Eşya saklama alanımız var burada bir tane yine. Herhangi bir e, askı yok. Poşet asmak için herhangi bir eşya asma yerimiz yok. Bu beni üzdü. Üzmedi değil. Ama çok üzülmeden hemen şurayı şöyle kaldırdım. Şuradaki yarım boy stepneyi görünce insan bir mutlu oluyor abi. Ya ben e, klasikçi bir adamım abi. Lastik olsun, tamir kitiyle ben uğraşmayı sevmem. Bak şurada zaten neleri görüyorsun? Bagajın boşaltma tapalarını vesaire görüyorsun. Yedek lastiğimiz, altında da zaten tamir kitimiz var. Burada da inşallah kullanmak durumunda olmayacağınız ilk yardım setimizi görüyorsun abi. Bagajımızın buraları Hani böyle çok yumuşak da değil, çok sert de değil. Bir tane burada, bir tane burada tutma kolumuz var. Tuttuk. Bagajımızı bu şekilde kapattık. Arkadaşlar bugün sizlere segmentinin en iyisi olan, yani C sedanın en iyisi olan arabayı anlatmaya çalıştım. Benimle aynı fikirde olursun olmazsın, bunu aşağıya yorum olarak yazmanı senden rica ediyorum. Şimdi baktığımızda e, önceki videolarda zaten söylemiştim. Nedir abi? C sedan. Bizim ülkede en çok satılan araba klasmanı. Ne var abi? Renault Megane var, Hyundai Elantra var, Honda Civic var, Toyota Corolla var. E, Volkswagen Jetta vardı, artık yok. Hani Jetta artık üretilmiyor. E, bunlar var. Unuttuğum varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz sayın arkadaşlarım, takipçilerim. Bugün sizlerle elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce Ford Focus dizel otomatik olan versiyonu inceledik. Sizlere anlatmaya çalıştık. Yanlış bir şey söylediysek şimdiden özür diliyoruz. Aşağıya saygı çerçevesi içerisinde yorum olarak yazabilirsiniz. Kuzey Marmara otoyolundaydık. Yol bayağı bir e, sesli. Elimden geldiğince sesleri atmaya çalışacağım. Atamazsam da şimdiden tekrar tekrar özür diliyorum sizden. Gel benim arabamı da çek Mahmut. Şu arabayı da çek, bu arabayı da çek Mahmut dediğiniz arabalar varsa TikTok, Instagram adreslerimiz zaten devamlı aktif. Bu ara pek video atamasam da aktif, devamlı girip bakıyorum. Ee, buraya kadar geldiysen, beni izlediysen, dinlediysen, benimle beraber bu arabaya baktıysan, bana yarenlik, arkadaşlık ettiysen sana çok teşekkür ediyorum. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ama en önemlisi de kendine iyi bakmayı kesinlikle unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.